Hayata geçirdiğimiz işlerimizde çocuklarımızın yüzünü güldürmek bizim en önemli şiarlarımızdan bir tanesi. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in sünnetlerinden biri olan ve çocuklarımızın gelişimsel süreçlerine katkıda bulunan sünnetin tarafımızca gerçekleştirilmesi de gerçekten bizler için mutluluk verici. Sünnet olan çocuklarımıza geçmiş olsun diyorum. Hepsinin Allah bahtını açık etsin, geleceğini güzel etsin. Güzel, başarılı gelecekler onların olsun. Allah damatlıklarını göstermek nasip olsun bütün ailelerimize, bütün anne babalarımıza. Herkesin emeğine, yüreğine sağlık. Tekrar hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Herkese iyi eğlenceler diliyorum.
Gülümseİzmit, gülümse.